Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas nasıl Türkçe indirilir onu göstereceğim. Şimdi buradan bir şuraya girelim. Bakın buradan 500 MB falan var. Durum temiz falan diyor zaten, virüs falan yok. Bu siteye girin. Full programları indir.com GTA San Andreas Türkçe full kurulumu işte neyse ne. Oraya girin. Sonra buradan ben size ikinciyi tercih ederim. İkinciye girin. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu sekmeden artık çıkabilirsiniz yani. Hiç şey yok. Gerek yok. Buradan indirebilirsiniz ama ben buradan, yani buradan basın direkt. Ama yine de indire basın. Ha, ben indirmeyeceğim. Dur bir dakika. Link zaten iptal. Tamam. Oraya basıp inecektir. Ondan sonra buradan çıkıp dur. Buradan çıkıp şey yapacaksınız. Bir dakika. Ha, burada böyle bir dosya gelecek, tamam mı? Bak. Gördüğünüz gibi şu dosyayı sağ tık yap, WinRAR dosyaları çıkarta basıp, dur bekle bir dakika. Dosyaları çıkart. Tamam bas. Tamam mı? Orada direkt içeriden işlenecek. İşlendikten sonra burayı kesmiyor ama tamam işlendi zaten. Şöyle gördüğünüz gibi yan yana alalım. Sonra buna sol tık yapıp yani içine girip buna şey yapıp dosyaları çıkartalım. Burası biraz uzun sürebilir. Çünkü uzun bir sürü dosya var yani. Ben burada videoları duraklayacağım. Yani duraklayacağım. İndikten sonra geleceğim. Bundan sonra arkadaşlar şu üstteki şuna girelim. Yani dosyayı açalım. Sonra buradan da buna da girelim. Oradan bunu masa üstüne falan hani almayın. Alınca bozuluyor. Yani bilmiyorum, bir hata veriyor. İşte bir yazı hatası veriyor. Arkadaşlar siz bunları silin. Ben hiç silmedim ama sileceğim. Zaten yani burayı silince hata vermezse size söylerim yani. Ama masa üstüne kesinlikle almayın. Alırsanız da geri bu dosyaya alın. Getirin yani. Çalıştıra basıp bakın. Benim Windows 7 Sizinki yani benimki 2010 bilgisayar ama yine de yani iyi çalışıyor. 2005 tarihi, aga be, aga be, aga be. Neyse, girdik şu an gördüğünüz gibi şöyle oyun açıldı, açılıyor. Yavaş biraz yapalım. Buradan ayarlara tıklayıp buradan görüntü değil, dur bir dakika. Kontrolüne basıp mouse ayarları buradan kapalı değil, mouse'u dikey ters çevir. Bu açık mı kapalı mı olacaktı ben hatırlamıyorum da yani en son bayağı önce oynamıştım. O yüzden yani bilemiyorum. Siz gene de şey yapın yani. Yeni oyun diyelim. Girelim. Şimdi bozuk mu açık mı olduğunu şimdi size de göstereceğim. Böyle girip bakın oynuyor. Ha. O zaman buradan ayarlara girip bekleyin bir dakika. Ayarlara girip neyse arkadaşlar işte oradan orayı kapatıp oynayabilirsiniz. Oradan ekran büyüklüğünü büyütün ve tam ekran olacaktır. Benimki zaten şu an küçük herhalde. Dur bir dakika bakayım. Aynen küçük. Ha, tam ekran olacaktır. Daha bir şey diyeceğim yok yani. Ama arkadaşlar size yani şurada benim dondu. Neden ama bilmiyorum ama. Neden donuyorsun lan? Abi video çekiyorum abi. Ben ne yapacağım? Heh. Allah'tan yani biraz arkadaşlar mouse'um bozuldu biraz da ondan dolayı pek şey yapamıyor. Hepinize diyeceğim bir şey var arkadaşlar, yani böyle bir videonun daha gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Bu benim ilk videom, biraz acemi oldu. Yani ona göre şey yaparsınız, düşünürsünüz diye umut ediyorum. Bekleyin bir dakika.